Paralel kenar verilmiş. Paralel kenar A ve C köşelerinden katlanıyor. DF üzerinden ve EB üzerinden. Katlamalarda dikkat edeceğimiz şey uzunluk değişmez, açı değişmez. O yüzden burada bir açıortay oluşur 45 derece. Sonra yine burada da bir açıortay oluşur 70 derece, 70 derece. Önce bir verdiklerine bakınca bak sorduklarını halletmiş oluyoruz. 45, 70 daha 115. Kaldı buraya 65 derece. Karşılıklı açılar eşit olduğu için burası da 65 derece. Bu arada bu katlandığı zaman nereye geliyor? X'e geliyor. Dolayısıyla 65 derece oldu D şıkkı. Bir katlama yapılmış EB üzerinden. Katlandıktan sonra da şu bilgiyi vermiş. EF FC üssüne eşit. Tamam. Sonra bir durum vermiş. Şöyle bir yaptığımız zaman EBA ile buradaki ABC üssü birbirine eşit diyor. Buna göre artık neye dikkat etmeliyim? Bir eski haline getiririm ben genelde katlamaları. Şöyle yaptığım zaman buraya alfa alfa dersem katlamada açı değişmez. 2 alfa. Sonra açıortay ve kenarortay aynı zamanda nedir? Tabii ki yüksekliktir. Dolayısıyla burada şimdi bana CAB'yi 40 derece verdiği için neye dikkat etmeliyim? Bak burası 50 derece ya. Katlamada açı değişmez. O zaman şuraya 130 derece kalır. Demek ki bu 65. O zaman bu da 65 olmuş olacak. Sonrasında katlamada şu açımızda 65'ten dolayı ne oluyor? 25 derece oluyor. 25 çarpı 2'den burası da 50 derece. Bu toplam açımız B 75 olduğu için karşılıklı açılar eşit. 75 oldu D şıkkı. DEC üçgeni kesilmiş ve sarı üçgen olarak C üssü DE olarak yapıştırılmış. Bir eski halinde bir şurası bir dursun. Neye bakmamız lazım? Birincisi DC ile DC üssü eşitler. Sonuçta onların üzerine katlanıyor. Sonra EC geliyor, C üssü E'ye buraya katlanıyor. Burada soruda lazım olursa şuna dikkat edelim arkadaşlar. Burada bir deltoid var. Deltoidin simetri ekseni açıortaydır. O hatta birazdan lazım olacak. Şimdi DC'yi 8 vermişti. O zaman DC üssü de 8. BC 5. O zaman ne olacak? BC 5 ise nereye bakalım? DA da 5. Tamam. Sonra burada 5, 8, 7 üçgeni. Kosinüs teoremi yaptığınız zaman arkadaşlar bu açının 60 derece olduğunu görüyorsunuz. Bakın göstereyim. 25 artı 64 eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı Kosinüs alfa 49, buradan da kosinüs alfa 1 bölü 2, alfa 60 derece geliyor. Kos alfanın 1 bölü 2 oldu, 60 derecedir. ÖSYM de geçen sene bununla alakalı, yani geçen sene tabii siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama böyle sınavda sormuştu. İlla o açıyı bilmeli miyiz hocam? Yok, kos teoremiyle yine geliyor ama bilirseniz iyi olur. Bak 5, 8, 7 üçgeninde 5 ile 8'in arasının 60 derece olduğunu bilmek avantaj sağlıyor. Yani zorunluluktan ziyade. Şimdi burasının o zaman 60 derece olduğunu gördük. Bundan sonra ne söyleyeceğiz? Bize B açısını 100 derece verdiği için karşılıklı açılar eşit. Yine 100. Demin söylemiştim, simetri ekseninden dolayı DE simetri ekseni deltoidde bakın şurada. O zaman 160'ın yarısı 80, 20 oldu, buraya da 80 kalmış oldu. Bu yüzden EDA 20 oldu, C şıkkı. Paralel kenar şöyle kaydırılmış şu kısım. Sonra hatta buraya doğru kaydırılmış. Özdeş paralel kenar yani EFCD ile EA üssü, C üssü, B üssü. Şimdi bundan sonra nasıl bir yorum yapabilirim? Bir düşünelim bakalım. Oradaki o alakasız açıların eşitliği bize ne katkı sağlayabilir arkadaşlar? Aslında bu yeni nesil soruların içine bazen klasik soruların yapıştırılması şöyle bir etki uyandırıyor. Allah ne yapacağız falan, ama diğer taraftan bakınca da burada güzel bir benzerlik var. Neden? Şu açıların eşit olması sayesinde buraya ben alfa alfa desem, ortak açı teta dersem, buraya beta dersem, buranın tamamına mecburen teta, alfa, şuranın tamamı da ne olur? Beta. Gördüğünüz gibi şu DAB üçgeni ile büyük kırmızı DAB üssü yazayım bakın. DAB üssü ile DAB benzer oldu. Harf sırasına göre yapmadım, sadece benzerlik yaptım. İşte benzerliği gösterdim. O zaman bakalım, benzerlik oranını da vermiş aslında. Teta'nın karşısı küçük üçgende K, büyük üçgende teta'nın karşısı 2K. Benzerlik oranı 1 bölü 2. O zaman şunu söyleyebilirim artık. Ben burada şu EF'ye X dersem AB'ye de X deyince alfanın karşısı küçük üçgende X ise alfanın karşısı büyük üçgende 2x olmalı. Bunu böyle söylemiş oldum. Sonra beta'nın karşısı küçük üçgende 2x ise beta'nın karşısı büyük üçgende x artı 12. Yani o zaman burada da 2x artı 12'nin gördüğünüz gibi x artı 12 oranı kaç oldu? 1 bölü 2. X artı 12 eşittir 4x, x eşittir 3x 12'den 4 gelmiş oldu. Zaten benden de AB'yi yani x'i istiyor. 4 oldu C şıkkı. Yeni nesil model sorularda dikkatli olmak lazım. Soruyu okumak önemli. Mesela bakın burada önemli kısmımız BDD üssünün doğrusal olduğunu söylüyor. O zaman BDD üssü görüyor musunuz? Burası doğrusal. Tamam, ne olacak?
Döndürmede kenar değişmez. Bu uzunlukla tabii ki bu uzunluk aynı. Yani ikizkenar üçgen oldu. Şimdi artık bakalım 26 derece döndürüldüğüne göre şu AD kenarım da döndüğü zaman nereye geliyor? Buraya. Kaç derece? 26 derece. Şimdi bu 26 derece olduğu zaman 180'den 26 çıkardık. Kaç kalır? 154. 77 derece. Burası da o zaman 77 derece oldu. Benden DAB üssünü istiyor. Tamam, burayı 77 bulduğumuza göre Z'den dolayı burası da 77 derece ama benden orayı istemiyor. Ne diyor? Şuradaki DAB üssünü, burayı. Ne yapacağız orada peki? Onda da şunu düşüneceksiniz. Döndürme 26 ise aslında uzun kenarda döndü, 26 derece oldu burası. Tamamı 77 olduğu için 51 derece kaldı. E şıkkı. ABCD paralel kenarında bu F noktasının orta nokta olması önemli. Çünkü aslında orada bir kenar ortay sağlamış oluyor bana. Şimdi kenar ortay sayesinde şunu görüyorum. Köşegenler birbirini ortalamıyor mu? O zaman köşegenler birbirini ortaladığına göre CE kenar ortay. FB de bir kenar ortay. Ne oldu? Ağırlık merkezi oldu. K noktası ve ağırlık merkezi 2'ye 1 oranında böler kenar ortayı. 4 geldi. Sonra bu ağırlık şeyden dolayı, köşegenden dolayı zaten EB 4. 105 olduğuna göre 75 ikizkenar üçgen çıktı. KEB. Burası da 75. Burayı da bak artık 30 buldum. Alana gelene kadar bunları bir yapmalıydık. Bundan sonra artık ne söylerim? Ağırlık merkezi hatırlıyor musunuz? Kenar ortay konusu. Alanı tam böyle 6 eşit parçaya bölüyordu. O zaman aynı şey burada da geçerli. Diğer üçgenin alanı da 6S olur. Toplamda S eşittir 4 çarpı 4 bölü 2 sinüs 30 1 bölü 2. Bundan kaç tane var? 12 tane var arkadaşlar. Dolayısıyla buradan ne oluyor? 10'a 4'ler gidiyor. 48 geliyor. Yani A şıkkı. Buradaki dikdörtgen şeklindeki tablo zemine paralel duruyormuş başlangıçta. Sonra A köşesi sabit kalmış. Eğilerek dönmüş. Tabii ki uzunluklarımız değişmiyor ama açı değişmiş. Bakın bir paralel kenara dönüşmüş gördüğünüz gibi. Burada AD dönünce buraya gelecek 16. CB üssü C üssü doğrusal olmuş. AD üssü B doğrusalmış, tamam. O zaman 26 idi, buraya 10 kaldı. Uzunluk dönünce değişmeyecek. Sadece dediğim gibi yamulduğu için şekil aradaki açı bozulduğu için 90 bozulmuş. Yoksa görüntü bakın aynı. Sonra daha doğrusu doğruların uzunlukları aynı. Burası o zaman 26 idi. Yine 26. 10, 24, 26 üçgeninden B noktasının yere olan uzaklığı 24. O zaman A'nın da yere olan uzaklığı 24 olur. D şıkkı.
Benzer paralel kenarlar ne demektir? Hemen söyleyeyim. Benzer paralel kenar olduğunda örnek veriyorum bu kenarın bu kenar oranı 1 bölü 3 mü? O zaman o benzer olan paralel kenarda da kısa kenarın uzun kenarı oranı 1 bölü 3 olur. Haliyle burada bir bakalım şimdi. Demiş ki beyaz paralel kenar bu. Beyaz paralel kenar her bir sarı paralel kenara benzer. Tamam. O zaman şimdi ilk etapta yapabileceğim bir şey yok ya. Harflendireyim. Özdeş kenarlar. Burası A, burası A. Burası 6 eksi A. Şimdi uzun kenar 6 verilmiş zaten 6 aldı. Demek ki paralel kenar, beyaz paralel kenarın kısa kenarının uzun kenar oranı 12. 6 eksi A 12. Sarı paralel kenarın kısa kenarının uzun kenarı oranı ne? A bölü 6. Böylece 2A eşittir 6 eksi A. A'da ne gelmiş oldu? 2. Zaten buralar 6 6 idi. Burayı da 2 bulmuş olduk. 12, 2 daha 14 oldu B şıkkı.